Merhabalar, ben Cem Sürücü, Koç Lisesi'nde 10A sınıfında okuyorum. Tarih alternatif sınavı için bir büyüğümüze Osmanlı Devleti hakkında bilgi vermemiz gerekiyordu. Ben de ailem vasıtasıyla tanıdığım emekli tarih öğretmeni Sayın Ayla Yalçın ile bir söyleşi gerçekleştirmek istiyorum. İki tane konum var. İlki Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesini sağlayan nedenler hakkında. Öncelikle bir dipnot, Osmanlı Devleti Bizans sınırlarında kurulmuştur. Burası Moğolların saldırılarından uzak bir bölgede olması, Balkanlara ve Rumeli'ye geçmede avantajlı bir duruma sahip olmasına neden olmuştur. 1243 yılındaki Kösedağ Savaşı'ndan sonra Anadolu Selçuklu Devleti'nin zayıflamasıyla birlikte Anadolu'da irili ufaklı birçok beylik kuruldu. Bu beyliklerden en güçlüleri olan Karamanoğulları, Candaroğulları ve Germiyanoğulları Anadolu Selçuklu Devleti'nin mirasını ele geçirmek için birbirlerine mücadele halindelerdi. İlhanlılar ise eski güçlerini kaybetmelerine rağmen Anadolu'nun en güçlü devleti konumundaydı. Doğu Karadeniz'deki Trabzon Rum İmparatorluğu'nun Anadolu üzerinde önemli bir siyasal etkisi yoktu. Memlük Devleti Güneydoğu Anadolu bölgesini kontrol altında ise tutmaktaydı. Bizans İmparatorluğu Anadolu'da birçok topraklarını kaybetmiş, iç çekişmelerin yaşandığı, merkezi otoritenin kalmadığı güçsüz bir devlet konumundaydı. Bizans İmparatorluğu'nun sınırları daralmış, bitmek bilmeyen taht kavgaları ve iç politik çekişmeler gücünü önemli ölçüde yitirmesine yol açmıştı. Bu da Osmanlı Devleti'nin işine geliyordu. Başkentten uzak yerlerdeki Bizans valileri, eski adıyla tekfurlar ve komutanlar imparatorun emirlerine uymuyor, halktan ağır vergiler alıyordu. Bu durum Bizans halkının devlete olan güveninin sarsılmasına ve merkezi otoritenin kaybolmasına yol açmıştı. Bizans, Balkanlar üzerindeki denetimini kaybetmişti. Karadeniz ve Ege Denizi'ndeki birçok adayı da Ceneviz ve Venedikliler ele geçirmişti. Bizans'ın iç ve dış ticareti Ceneviz ve Venediklilerin kontrolüne girmişti. Bizans gitgide çöküş halindeydi. <clears throat> Balkanlarda siyasal birlik yoktu. Balkan Yarımadası'nda Bulgar Krallığı, Sırp Krallığı, Arnavutluk Beyliği, Bosna Beyliği, Eflak ve Boğdan Beylikleri bulunmaktaydı. Bu küçük devletler birbirlerine üstünlük sağlamak için mücadele ediyorlardı. Dinsel birlik ise yoktu. Balkanlardaki siyasal, dinsel ve sosyal dağınıklık Osmanlıların Rumeli'ye geçmelerine ve burada kolayca yerleşmelerine elverişli bir ortam hazırladı.
Bu genel durum içerisinde Osmanlılar öncelikle Bizans ve Balkanlar yönünde ilerlemeyi uygun bulmuşlardır. Ve bu sayede de kısa sürede büyümeye, bu durumda kısa sürede buyumeye yol açmıştır. Şimdi size ikinci konumdan bahsetmek istiyorum. İkinci konum aşiretten beyliğe, beylikten devlete. Osmanlı Devlet Teşkilatı kendisinden önce kurulan Türk İslam devletlerinin teşkilatları örnek alınarak düzenlenmiştir. Osmanlı Devleti'nin zamanla büyümesiyle birlikte ortaya çıkan yeni sorunlar ve ihtiyaçlar devlet teşkilatında yeni düzenlemeler yapılmasına yol açmış ve Osmanlı devlet yapısı kendi özgü bir model oluşturmuştur tüm dünya. Askeri, ekonomik, siyasi ve hukuki konularda devletin mutlak egemeni padişahtır. Divan adı verilen kurum padişaha yardımcı olmakla birlikte bir danışma organı gibi çalışmaktaydı. Son söz padişaha aitti. Günümüzün meclisi gibi düşünebiliriz ama bir padişah söz konusu. Padişahın mutlak güç olarak ortaya çıkması ve egemenliğini hiçbir hanedan üyesiyle paylaşmaması Osmanlılar'da tam bir merkeziyetçi yapının oluşmasına yol açtı. Tarihte kurulmuş Türk devletleri arasında merkezi otoritesi en güçlü devlet Osmanlı Devleti'dir. Osmanlılardan önceki Türk devletlerinde hükümdarlar memleketi kardeşleri veya çocukları arasında paylaşarak yönetirdi. Bu durum ise Türk devletlerinin kısa sürede bölünerek parçalanmasına yol açmaktaydı. Taht kavgaları gibi düşünebiliriz. Osmanlılar'da padişah hiçbir şekilde hiç kimseye yönetim ayrıcalığı tanımamıştır. Sancaklarda vali olarak görevlendirilen şehzadelerin bile diğer sancak beylerinden farklı hiçbir yönetim ayrıcalığı olmamıştır. Selçuklularda ise bir bölgeyi fetheden komutana o bölgenin yönetimi verilirdi. Osmanlılar'da toprağı fethedilen kim olursa olsun fethedilen toprak padişaha ait sayılır. Yavuz Sultan Selim'den başlayarak tüm Osmanlı devletleri, Osmanlı padişahları halife sıfatı taşımışlardır. Halife sıfatı taşımışlardır. Ancak devletin güçlü olduğu dönemlerde bu ünvan sayısı siyasi anlamda öne çıkarılmamıştır. Devletin güç kaybetmeye başladığı gerileme ve dağılma dönemlerinde birleştirici unsur olması sebebiyle halifelik ünvanı kullanılmıştır. Bir yöntem bu. Osmanlılar'da hükümdar olabilmenin en önemli koşulu Osmanlı soyundan gelmekti. Kız çocuklarının hükümdar olma hakkı ise yoktu. Değer verilmiyordu kızlara. Padişahlık babadan oğula geçerdi. Devletin kuruluş yıllarındaki saltanatın belirlenmesi, veraset deniyor bu sisteme, konusunda belirli bir kural konulmamıştı. Eski Türk devletlerindeki gelenek devam etmekteydi.
Ülke hanedan üyelerinin ortak malıdır anlayışı egemendi. 1. Murat döneminde ülke padişah ve oğullarının malıdır anlayışı benimsendi. Buna rağmen taht kavgalarını önlemek mümkün olamadı. Fatih Sultan Mehmet'in yayınladığı Kanunname-i Ali Osman ile ülkenin bütünlüğü ve devletin sürekliliği adına kardeş katli uygulaması yasallaştırıldı. Saltanat hukukundaki en önemli düzenleme 1. Ahmet tarafından yapılmıştır. 1. Ahmet en büyük şehzadenin padişah olması sistemini uygulamaya koyarak kardeş katline ve taht kavgalarına son vermeyi amaçlamıştır. Osmanlılar'da padişah çocuklarına şehzade adı verilirdi. Şehzadelerin eğitiminden sorumlu kişilere Lala adı verilirdi. Selçuklularda ise Atabey deniyordu bu isim. Şehzadeler eğitimlerini tamamladıktan sonra lalaları ile birlikte sancağa çıkarlardı. Sancak Beyliği uygulamasında amaç şehzadelerin devlet yönetimine deneyimi kazanmaları ve yönetecekleri halkı yakından tanımalarıydı. Yetiştiriyorlardı yani. 16. yüzyılın sonlarından itibaren sancağa çıkma uygulamasına son verilerek kafes uygulaması başlatılmıştır. Bu durum şehzadelerin yeteneklerini geliştirmelerini ve devlet deneyimi kazanmalarını engellemiş, devlet yönetiminde tecrübesiz şehzadelerin padişahlık makamına gelmesi dolayısıyla da devlet yönetiminin bozulmasına yol açmıştır. Divan-ı Hümayun Osmanlı Devlet Teşkilatı'nın en önemli organlarından biriydi. Selçuklulardan örnek alınarak Orhan Bey döneminde kurulmuştur ve devam etmiştir bir süre. Fatih Sultan Mehmet'e kadar divan toplantılarına padişah başkanlık etmiştir. Fatih'ten sonra divan toplantılarına sadrazamlar başkanlık etmeye başlamış ve divan toplantılarının sayısı azaltılmıştır. Divan toplantılarında siyasal, askeri, örfü, şer'i, adli ve mali konular görüşülüp karara bağlanır. Ve bu şekilde aşiretten beyliğe, beylikten de devlete anlayışı şey. Umarım anlatabilmişimdir size.
Çok rahat anlattınız.
Çok teşekkürler.
İyi muvaffakiyetler.
Bir teşekkürler. Beni kabul ettiğiniz için de çok teşekkür ederim. Burada bitiyor.